Selamun aleyküm. Ülkücü hareketin ilk şehitleri arasında yer alan Ertuğrul Dursun Önkuzu'yu şehit edilişinin ölüm yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyoruz. Ertuğrul Dursun Önkuzu bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Tokat'ın Zile ilçesinde doğdu. Ülkücü hareketin ilk şehitleri arasında gösterilen Önkuzu, Ankara Erkek Teknik Yükseköğretim Okulu'ndan eğitim görürken karşıt görüşlü öğrenciler tarafından yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş tarihinde ciğerlerine pompa ile hava basılarak vahşi bir biçimde öldürüldü. Cenazesi doğduğu yer olan Zile'de defnedildi. Ülkücü bir genç olan Önkuzu adına pek çok şiir ve türkü yazıldı. Yazar Emine Işınsu, Sancı isimli romanı ile Dursun Önkuzu'nun hayatını anlattı. Sanatçı Mustafa Yıldız Doğan, şair Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'nun Önkuzu adındaki şiirini besteleyip şarkı yaptı. on iki Eylül askeri darbesini anlatan Lütfü Şehşuvaroğlu'nun Kafes isimli kitabından derlenen Kafes filminde Dursun Önkuzu'nun hayatının canlandırıldığı sahneler de mevcuttur. Ankara Erkek Teknik Yüksek Öğretim Okulu'nda eğitim alırken işgal altındaki bir okulda komünistler tarafından yakalanarak üç gün devam eden ve bisiklet pompası ile ciğerlerine hava basılan Dursun Önkuzu ağır işkencelere uğramasının ardından yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş günü okulun üçüncü katından aşağıya atılıp şehit edildi. Kuzu, İmamlar ailesinden gelmiş olan Ertuğrul Dursun Önkuzu'nun mütevazı bir aileden gelmektedir. Babası Hacı Abdullah Efendi sobacıkla uğraşan biriydi. Annesi Yeter Önkuzu ise okur yazarlığı olmamasına rağmen ileri görüşlü, kendisini dini milli konularda yetiştirmiş bir hanımefendiydi. Önkuzu, hey Önkuzu, önde gider Önkuzu. Anası dursun demiş durmaz, gider Önkuzu. Kuzu yürür, kuzu yürür, önde Önkuzu yürür. Kuzular meledikçe gönlümde sızı yürür. Önkuzu, hey Önkuzu, önde gider Önkuzu. Allah'tan tüm ülkücü şehitlerimize rahmet diliyorum. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm ülküdaşlarım. Şehitlik dinimizde peygamberlikten sonra gelen en yüksek derecedir. Bu nedenle atalarımız vatan savunması için gazaya giderken ölürsem şehit, kalırsam gazi diyerek büyük bir iman şuuru ile gitmişlerdir. Millet olarak ülkemizi savunmak bizim için milli bir görev iken aynı zamanda bir ibadettir. Biz Türkler asırlarca vatan müdafası için çok ağır bedeller ödeyen, dünyada eşi benzeri görülmeyen tarihi kahramanlıklarla dolu bir milletiz. Yaşadığımız her çağda topluma ideolojisi ve liderliğiyle yön veren çok sayıda vatansever evlat çıkarmışızdır. İsimlerini tarihe kanlarıyla kazıyan atalarımız bu aziz vatanı bizlere armağan etmişlerdir. Tıpkı Ertuğrul Dursun Önkuzu gibi. Üzerinden elli bir yıl geçmesine rağmen acısı hala yüreklerde kalan Ertuğrul Dursun Önkuzu kısacık ömrüne imanı ve inanmışlığı adayarak aramızdan ayrıldı. Günlerce aç bırakıldı, işkenceler gördü ama inandığı davadan bir an bile ödün vermedi, vazgeçmedi. Ülkücü camianın çok iyi tanıdığı ve gençliğe örnek bir hayat teşkil eden Önkuzu'nun ardından ağıtlar yakıldı, türküler yazıldı ve hayatı filmlere konu oldu. Gençliğinin baharında acımasızca katledilen Ertuğrul Dursun Önkuzu'nun ruhu şad, mekanı cennet olsun. Önkuzu, hey Önkuzu, önde gider Önkuzu, bu bayrak düşmez yere ölmedikçe son kuzu. Rabbim tüm şehitlerimizin ruhlarını şad, mekanlarını cennet eylesin. Amin.